Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız abi? Görüşemiyoruz. Shadow yiyen kankalarım varsa hesapları açılır açılmaz gaza basmayın arkadaşlar.
Resurgence.
Birkaç gün bekleyin.
Survive the timer to secure redeployment.
Hatta bot gibi falan oynayın.
Earn points to speed up the countdown.
Ölün. Birkaç gün önemli tekrar shadowlanmamanız için. Sonra tekrar gaza basabilirsiniz. Şu reaktöre atlayacağım ya. Birkaç günden beri burayı zorluyorum. Uçan adamlara var mı?
Enemy dropping into the AO.
Güzel bir... Ha, karşıda kırmızılı var. Kırmızı başlıklı kız. Ver abi.
Hostile UAV in the area.
Gel. Kankam yine gel. Olmadı böyle. Oo, burası silah kaynıyor. AR ne var? Bu da çok sekiyor abi, bu silah çok tepiyor ya. Güzel vuruyor da. Ya, AMS iyidir. Dur alacağım. Rankta, multi rankta da bayağı AMS kullanan var. Bayağı kütür kütür vuruyor. Burada biri var. Bıyıklı.
Get down.
Sen de gel kankam. O AMS'i biraz zorlayalım abi. <laughs> Ya. <laughs> Bu nedir ya? Düzelmiş miydi serverlar? <laughs> La geziyor adamlar. <laughs> Yarım saatte yatıyor yere. Yok abi, bu oyunun düzelmesi ikinci, üçüncü sezonu bulacak.
Enemy soldier incoming.
Her yeni oyunda bu şekilde oluyor çünkü. Hop. Kankam. Of. Arkadan biri sallıyordu bana orada. Gel. Kankamı sarın. Erken veda etti. Evet. <laughs> Bu kankamı da sarın. Kuleden sallıyor. Şuna bakalım. Baba. Ya bunlar iki kişiymiş. Arada kalmak istemiyorum abi. İçeride galiba. O değil. Camın buğusundan. Gel kankam. Gel gel. Bu deminki ya. Yine gel kankam.
Gas is closing in.
Doymazsan yine gel.
Enemy dropping into the AO.
Gelirse şuradan tepeden bakalım ona. Yine sesler var altta.
Let's get this show on the road.
Neyse gelemeyeceğim daha. Altta koşuyor. Şunu dolduralım. Evet. Nice. Yakala bakalım. Yakala. Orada. <laughs> Gel baba. Şahin Şef. Sana güle güle kankam. Altta bir adam var ama. Koşturuyor ama şey yapmıyor. Buraya biri gitti.
Enemies are dropping into the area.
Biraz yakın geçseydin.
Watch the skies.
Nereye? İçeri girdi galiba. Ya o alttakini ben gözüme kestirmiştim be kankam ya. Bir köşede yatıyor.
We've got a loadout drop inbound.
Yatan adam sevmiyorum. Böyle yukarı çıkıyorum ki uçanları vurmak için. Ya indi galiba. Evet.
Confirmed.
Bu demek ki kankamdı. Güle güle kankam. Oraya biri gitti. Tepede biri var. Çabuk kesildi ya. Neyse. Şey yapabiliriz abi. Paramız olmuş zaten. Buradan bir UV'ye bakalım.
UAV standing by. Requesting recon above.
Ha içeride. Burada. Adam Prestige 11'e kadar kasmış ya. Bak geliyor. Uzağa gitti ama. Şimdi içeride biri var. Bir çaprazda biri var. Bu yanda. Gel kankam. Düşerdim be. Şuradan bakacağım.
UAV overhead.
Güle güle kankam. Ames güzel vuruyor arkadaşlar. Bununla bir loadout yapalım abi olmazsa. Diğeri çıkmadı ama içeride. Silahımızı alalım.
Friendly loadout drops on the way.
Biri daha var burada.
Overhead.
O. <laughs> Eğile eğile geliyor ya.
10 targets eliminated.
Ha, karşıda. Ha karşıda.
Hostile UAV in the area.
Enemy UAV overhead.
Güle güle kankam.
Gas is moving.
Bir de hop.
Tuning up.
Enemy soldier incoming.
Yine bir yukarı çıkacağım.
Priority tasking requested.
Yukarıdan bakalım.
UAV exiting AO.
Loadout'u da alamadım anasını. Altta geziyor.
Enemy UAV is online.
AMS'i tuttum ama AMS yapabilirim abi. Güzel vuruyor. Hızlı TTK gayet güzel. Karşıda birisi var gibi görüyorum. Atladı.
Made the corpse.
Enemy UAV overhead.
Güle güle kankam. Yok mu? Ha, kırmızılı oraya gidiyor. Hadi göster.
Enemy UAV is online.
Kankamı sarın.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Alırdık onu ya aslında. Sonradan gidiyor abi mermiler. Hop. Hayır. Geliyorum gel. Ha. Ne oldu? Bu abi pusuya yatmıştı.
Fire sale is active.
Bunu görmemem imkansız yani.
Buy station prices are adjusted.
Üçkağıtçı.
Enemy counter UAV inbound.
Ama güzel paket oldu. Burada biri daha var sanki. Yukarı çıkıyor. Yukarıda. Bak. Ses dinliyorum. Üste yatıyor gibi geldi. Bir baksak mı? Bakalım. Neredesin kanka? Hop.
Resurgence is about to end.
Yatan adam sevmiyorum.
Make it count.
Yok.
Enemy dropping into the AR.
Evet. Gel. Gel be babam. Sana da güle güle.
15 straight.
Bir şey yok herhalde ya. Ben silahlarımı da alamadım anasını satayım. Neyse Ames'le oynayacağım. O.
Losing ground. Move it.
Abi yatmayın ya.
Nothing.
Ya ne eğilip <laughs> Büyük beceri ya, bak bak. <laughs> Bunlardan dolu abi ya. Oyun boyu var ya, dünya kadar adam var. Hepsi bu şekilde oynuyor.
Stand by for redeployment.
Çıldıracağım. O videoları da koyacağım. 17-18 tane adam vuruyorum. Böyle yatan birini ölüyorum ya. Delireceğim ya. Hop. Hayır hayır hayır.
Only 10 left. Fire sale's over.
Abi bu vurursa öleceğiz.
Adjusting prices.
Arkamda zaten de. <laughs> İyi kaçtım ha. Yine Ahmet çıktı. <laughs> Herhalde gelmiyor. Bıraktı peşimi. Sesler kesildi çünkü. Bana bir SMG lazım şimdi. Güzelinden bir SMG.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
They're done.
Supply crates are restocked.
O videoları da koyayım ya.
Advise you to load up now.
16. 17. 15. oluyorum. 17-18 tane kill var abi. Yukarıda bir ses duyuyorum ama. Bakalım.
Standing by. Requesting recon above.
Aynen. Biz alırız ya.
Loadout drop headed your way.
Hemen üstte gibi duruyor. Alamıyorum. Tamam, bununla idare edeceğim mecbur.
Gas is inbound. Hostile UAV in the area.
C9 da güzel vuruyor. Bilseydim başka şey alırdım.
You got 4 remaining. Stay sharp. 5 squads still operational in the AO.
Biraz ağırdan alıyorum. Hızlı gittik çünkü. Ölürsek bir daha gelemeyeceğiz. Biraz para yapayım da bir UAV falan lazım abi. Yine yatana gitmeyelim buralarda. Heh. Çakal güzel. Tamam, bir tane alabiliyorum UAV. Karşıda ses var da.
Get a UAV on grid.
Ha, hepsi öbür tarafta.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
Bir tane burada altta var gibi duruyor. Birinci katta değilse. Orada yok. Orada da yok. Tamam, bu üç kankam da altta abi.
3 squads left in the war zone.
Minimap'teki oklar aşağı bakıyorsa aşağıdalar.
Stay alert.
Ha, birini gönderdiler. İki tane kaldı. Yani burada bekleyip aslında şey yapabiliriz ama dalalım mı buraya? Oh. Gel kankam. Kankam.
Not this time. I would say it's all business.
That's a win. Wait to take what's yours.
Biraz kolay win oldu ama olsun. Başta güzel vurduk ya. İyi vurduk, iyi vurduk.
They almost had me.
Arkadaşlar görüşürüz tekrar. Hoşça kalın.
Your services are no longer required.